Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evde yerimizde oturamadık. Şöyle bir çıkalım gezelim dedik. Gezmişken de başka bir ülkeye gidelim dedik. Hollanda'ya geldik. Aslında Amsterdam'a gidecektik. Amsterdam'da büyük bir park sorunu var, otopark sorunu var. Yani otopark bulamadık. Küçük bir şehir olduğu için böyle şeyler oluyor maalesef. Biz de Almanya'nın hemen sınırında Venlo diye bir şehire geldik. Küçük, güzel bir kasaba. Yani burada yerel halk e, ulaşımını genelde bisikletlerle yapıyor. Yani herkes bisikletle geziyor. İnanılmaz bir bisiklet trafiği var. Onun dışında keyifli seyirler dilerim. İyi seyirler. Lilya her yerde resim çekilmek istiyor. <laughs> Annesi de resim çekiyor. <laughs> Wow, ne güzelmiş Lilya.
Bunu yapayım da babaanneye gönder.
Wow, çok güzelmiş ha.
Können wir da gehen? Da rein?
Sevdin mi sen burayı?
Şuraya gidebilir miyiz?
Şimdi değil aşkım, gel.
Tamam, gidelim.
Ama
Geziyoruz aşkım.
Burası Hollanda'nın Venlo şehri arkadaşlar. Küçük, şirin bir kasaba işte. Yani Almanya'da çok yakın, oturduğumuz muhite de çok yakın. Hemen bir saat içerisinde buraya geldik. Öyle değişiklik olsun, çocuklarla bir gezelim dedik. Hem de başka bir ülke görmüş olduk. Benim bu e, Almanya'dan sonra yani üçüncü gördüğüm Türkiye, Almanya, Hollanda. Üçüncü gördüğüm ülke olmuş oluyor.
Ama ben onunla yapmak istemiyorum.
İnşallah daha niceleri de olur. <laughs> Lilya, bak burada da bir resim çekmek ister misin? Bak bir. Lilya. Gel burada dur, bak ne güzel resim çekiyorlar. Gir oraya. Bana bak. Wow, çok güzel. Çok tatlı oldun. Tamam. Hadi gel.
Orada, tamam.
<laughs> Burada bir resim çekilme yarışması oluştu. Ayrılamadık buradan bir türlü. Özel bir yer herhalde, herkes gelip çektiriyor. Ya da biz çekilince mi herkes çekilesi geldi bilmiyorum ama. Millet sırada bekliyor yani o kadar. <laughs> Hadi şu sokağa doğru gidelim bakalım.
Şunlar ne ağacı biliyor musun bebeğim?
Ha, zeytin ağacı.
Evet.
Evet, hatta zeytin bile var üstünde. Vallahi zeytin bile var üstünde, meyve vermiş.
Ne haber fıstık? Ha? Sevdin mi sen burayı? Aa Lilia, bu kim? Bak bu kimmiş? Gervander. Tanıyor musun? Tanıştırayım o zaman. <laughs>
Ay seni çekeyim mi orada?
Hah Lilia gene buldun oyuncakları. <laughs>
Bana bak geliyor.
Aslında bugün Amsterdam'a gidecektik. Otopark sorunu olduğu için maalesef gidemedik.
Bu otoparkı da önceden kiraladık.
Evet. Yani Amsterdam'a gitmek için önceden bir otopark kiralamamız lazımmış. Hatta şu an baktık. Boşta otopark yoktu. O yüzden gidemedik. Hakkımızı Venlo'da kullandık. Burası da şirin küçük bir şehir. Yani güzel, gezilir. Hemen buraya da bir buz paten şeyi yapmışlar. Yani çocuklar eğlensin diye ama büyükler de eğleniyor tabii. Böyle kayıyorlar. Düşenler de var tabii. Durum bu yani. Çocukları kaybettim ha, buldum.
Hakan?
Ben mi?
Evet.
Ben düşerim, çanağı kırarım ya. Sen düşersin babacığım.
Ben istiyorum.
Tamam şöyle yapalım.
Burayı elle.
Şöyle yapalım.
Bak burayı elle.
Sen onu bir ellesene, o buz ha Lilia. Tamam sen kaymak mı istiyorsun? Bak bana bir. O zaman gezelim. En son giderken sen burada kay, öyle gidelim. Anlaştık mı babacığım? Tamam. Çünkü şimdi üstün ıslanmasın. Tamam annesi, anlaştık mı?
Sen binersin.
<laughs>
İyi kayak yaptım.
Aa Sema, şurası o videoda gördüğümüz şekerci ha. Girelim mi? He?
Girelim.
<laughs> Gel bakalım hadi. Kamera yasak değildir inşallah.
Wow, ne güzel. Güzel değil mi?
Wow Lilya. Lilya.
Evet.
Ne kadar çok şeker varmış. Yürü gidelim hadi, ileri doğru git.
Yukarıya bak.
Yok ya, daha neler. Bunlar hep şeker ha.
Güzel mi?
Şeker buydu işte.
Onur bak buradan seçebilirsin.
Bak orada da kürek. Şurada da kürekler var. Şunlar da poşetler onlar. İstersen seçip yiyebilirsin.
Hadi alalım birkaç tane.
Bunun hangisini seçeceksin ki ya?
Orada gramajına göre geçiyor.
<laughs> Bu seçilecek gibi değil Semoş. <laughs>
O, o olmaz. Böyle birkaç tane alalım. Ya da bence de alma istiyorsan.
Her yer şeker ya. Lilya.
Evet.
Şöyle anlaşalım o zaman. Dur videoyu kapatayım.
Şeker almak
Evet.
Ne aldın sen? Bakayım. Aa, para mı daha?
Para varsa.
Tamam.
Evet, şimdi şurada bir tane peynirci gördük. Oraya gidiyoruz. Hadi gelin bakalım isterseniz içeriye.
Tamam.
Hollanda'nın meşhur peynirleri. Wow, çok güzelmiş. Adamlara peynir yapmış vallahi.
Onu şuraya durun Lilya'yla size bir fotoğraf çekeyim. Durun ikiniz. Konuşmayın böyle insanlar bize bakmasın. Kucağına al Lilya'yı. Bana bakın. Bana bakın.
Bizimkiler de resim çekiliyorlar. <laughs>
Gülümse.
Aa, şunlar da aynı bizim şeker sucuklarına benziyor. <laughs> Bunlar ne? Demiş. Senden bilmiyorum.
Salam diyor ama.
Salam mı?
Hmm.
Vallahi anlayamadım ben ne olduğunu.
Şu aşağıdaki peynire bak. Yeşil.
Aa bak tanıdık ceviz var. <laughs> Ceviz doksan dokuz centmiş yüz gramı.
Hmm, tamam.
Ja, precies.
Küçük paketler de var.
Ja, nee, nee, dat is dat gewoon dat is gewoon altijd goed, dat is wat het is.
Sevdiğim peynirler Onur. Çok güzel çiçekler. Götürelim mi bundan?
Op zich de kaas is eigenlijk bijna altijd goed, zeg maar.
Bir şey olmaz herhalde.
En dan, uh,
Ha, olur mu?
Peynir mi alacaksın?
Evet.
ja, god, en dan, uh, ja, dat is wat waar hou je van, hè.
<laughs> Tamam al.
Dus, uh, ja.
Onur da seviyor bunu. Fransız peyniri Hollanda'dan alacağız.
Ja, we hebben de, de ja, ja, smaak, want meer smaak hebben, hè.
He. O Fransız peyniri mi elindeki?
E, normalde Fransız peyniri diye biliyorum ben bunu ama.
Dus dan pak je dat op of oud kan. Of, uh, maar ook sommige kruidkaas is heel oud, die al langer gelegen hebben,
İyi al ya. O, o güzel oluyor.
Dışarı soğuk zaten, bir şey olmaz herhalde.
Aynen bir şey olmaz hayatım, dışarı soğuk. İki tane mont giydim ben, üşüdüm.
Ja, dan gaat de smaak van de, van de Nee, nee, maar dan moet je.
Ay. Sen vermek ister misin?
Sie wollen bar bezahlen? Oh ja, das könnte.
Ja, bitte. Ne, in bar.
Ja. Ja. Ja, das Mädchen, ja.
Ah, okay. Gel buraya sokalım.
Ne?
Komm mal her.
<laughs>
<laughs>
Parayı buraya koyuyormuşuz.
Oh, ja, ja.
Sema beceremedi.
Ja, andersom misschien.
Ödeme sistemi böyleymiş arkadaşlar.
Peki
<laughs> Sema beceremedi, araba yaptırıyor.
Hey, kom op, jong.
Ja, sehen Sie, <laughs> das ist schwer.
<laughs> Adam da beceremedi.
Jongen, jongen.
<laughs> Neyse oradan öyle ödüyormuşsun parayı, oradan geçiriyormuşsun.
Suç benim değilmiş mi?
Lilya, peynirin tadı nasıl?
Zeven.
Lilya? Güzel değil mi? Ver bana o zaman, Lilya sevmedi.
Ah.
<laughs>
Kann muss ich die zwanzig, äh, was hast du mich gegeben jetzt?
Şuradan deneyelim dedik de. O da biraz ağırmış. Lilya sevmedi.
fünfzig.
Macera yaşadık parayla.
Ha, evet ya, kasada da sorun yaşadık. O gösterdiğimiz yerden para geçmedi. Adam kendi kartıyla verdi. Sonra bize para üstü verdi. <laughs>
Ee, Lilian? No. Ay terledim ama içerisi ne kadar sıcaktı.
Değil mi?
Strese girdiğimden mi öyle oldu? Parayı almadı falan filan ya.
Ha.
Mama, guck mal.
Ya şurası Arap yeri herhalde bak. Arapça, Arap parfümleri var.
Hmm.
Export, exportçu.
Arapların dükkanı aynen.
Yapacağız mı?
Yok ya, aynı parfüm marfüm, esans, parfüm, tesbih bu yani burada.
Hadi gel.
Şu binalar da güzelmiş ha.
Hmm.
Evet, tekrar söylüyorum, burası Hollanda'nın Venlo şehri. Almanya sınırına çok yakın. Hemen sınırı geçer geçmez öyle küçük bir kaçamak yaptık, geziyoruz. Bak bak nasıl sekiyor. Ceylan gibi sekiyor benim kızım ya. <laughs>
Patatesçi bulduk, o da kapalıymış. Sipariş verecek miyiz? Bir sorun bakayım nasıl sipariş verecek?
Sen nasıl sipariş vereceğim patatesçiye? Söyle bakalım. Utandın mı? Tamam ben seni...
Söyle bir kere.
One patches.
Wow! One, bir tane mi isteyeceksin yani? Ben yemeyecek miyim?
Gel.
O zaman two.
Tu.
Ha, iki.
<laughs>
O zaman four. Evet, dört.
Bekle. Burası bisiklet yolu herhalde, anlayamıyorum ama.
Tamam. Dört tane pommes yiyelim o zaman. Olur mu?
Şey, şu çocuğa dikkat edin de.
Aa, burası küçük bir ülke olduğu için yani araba trafiğine fazla izin vermiyorlar. Yani gördüğünüz gibi herkesin altında bir bisiklet var. Herkeste var yani. Bisiklet var. Amsterdam'a gidecektik. Hatta bu otopark sorunu yüzünden gidemedik yani, o kadar diyeyim size. Lilya gene bir şeyler bulmuş. Yani burada yerel halk yüzde seksen işini bisikletle görüyor diyebiliriz. Değil mi Sevoş? Herkes bisiklete biniyor. O da küçük olduğu için. Bence Hollanda Lili'ye yaradı ya. Bak nasıl mutlu. Hadi gidelim pommes yiyek, sana pommes ısmarlayayım gel. Ne?
Pommes değil.
Pommes değil, ne diyeyim?
Patas.
Patas diyeceğim değil mi? Ne diyeceğim?
Ama ben sipariş edeceğim.
Nasıl diyeceğim adama?
One patat.
One patas. Ya okey. Tamam.
Two patat.
<laughs> İyi ki varsın ya Lilia.
Sen bir istiyor musun?
Ben de istiyorum tabii ki de.
Tamam.
Ha.
O zaman
Two.
O zaman kaç tane diyeceksin?
One, two.
One, two, <laughs> three, four. <laughs> Almanca, Türkçe, İngilizce adlar karıştı. Burası da kilise galiba. Evet. Bakın yine zeytin ağacı buldum.
çok var burada.
Vallahi.
Bir de üstüne zeytin var.
Ee, siyah siyah zeytinler gördüm bir de.
Toplasan bir kavanoz yaparsın. Aa, senin tırnakçı.
Tırnakçı evet. <laughs>
Aa, deminki meydana geldik.
Evet. Burası da berber. Saatleri yazıyor galiba. Fiyatlar da şurada. Galiba saç tıraşı yirmi euroymuş.
Yok ya, sarı sarı.
Hediye mi alıyorsun Semoş?
Evet, kendime alıyorum hatıra.
Hmm, hadi ben alayım sana o zaman.
Zaten senin parayla <laughs> alacaktım.
He?
<laughs> Senin paranla alıyorum zaten.
<laughs> Tamam.
<laughs> Welche Farbe hast du? Tamam, sarı.
Ben istemiyorum sarı.
Ben alacağım bir tane hatıra.
Üçünü verebilir misin? Seçmek
Alabilirsin.
Ya.
Beyazlar biraz tuhaf. Bence sarı güzel. Sarı alacağım ben.
Şu bisikletliden mi alsak bir tane ya?
Tamam, ondan da alabiliriz.
O da güzelmiş.
Ben şunu istiyorum.
O kırık ama içi aşkım.
<laughs>
Şöyle şundan alacağım.
Burada da Venlo şehrinin, yani bulunduğumuz şu anki şehrin e, kartpostallarını yapmışlar.
Kumadrını. Bir tane bisiklet al oradan.
Yani hediye götürmek için işte eşe dosta böyle mıknatıslar da var.
Aşkım.
Al bir tane bisiklet Onur. Bisiklet de güzel. Bisiklet bizim olsun.
E bunu zaten kendime alıyorum.
Bak bu da metre yapmışlar. dört buçuk kiloymuş. beş euroymuş pardon.
Hmm. Evet.
Lilya Hanım pomesçiyi buldu.
Sen söyle. Sie möchte bestellen. Söyle hadi. Okay. Ähm, drei mittlere und eine kleine bitte. Mayo. Mhm. Äh, Lilia, möchtest du Ketchup oder Mayo? Bei den kleinen Ketchup bitte. Ja. Das wär's, danke. Buyurun.
Ya. Bir tane küçük, üç tane orta, bir tane de mayonezle ketçap. Toplam on sekiz yetmiş arkadaşlar. Ee, şimdi aldık da bu bir tane mi Onur? He?
Orta boy bir de ha.
Yani bu kısa, orta boy olan mı?
Ya büyük
Yani orta boy da arkadaşlar bence küçük alın ya. Bunu ben bitiremem ki. dört kişi anca bir yeriz bunu yani. Yani şu an ağırlığına bakıyorum. Rahat yarım kilo, yarım kilodan fazla yani.
Lili'ye de şeker verdi.
Vay.
<laughs> Tut güzel. Gel şuraya gidelim, bankın oraya.
Evet kızlar.
<gasps> Daha denemedim.
Lilya sen ne diyorsun? Ne, sence nasıl?
Güzel.
Güzel.
Hmm.
Sence? Ya bildiğin patates değil mi ya?
Patates işte. <laughs> Patates işte.
<laughs> Ne arıyorsunuz ki değil mi?
<laughs> Hmm.
Patates işte. Ama yine de farklı. Daha biraz lezzetli, biraz büyük, evet.
Hmm, biraz daha büyük. Yok, güzel bence.
Evet.
Ama sonuçta patates yani.
Yani tek sorun biraz fazla <laughs> büyük olması. Artık yediğimiz yere kadar yemedik.
Ama fiyatı da ona göre ama.
Aynen.
Anne küçüğünü
Hepsi on sekiz yetmiş miydi, öyle bir şeydi değil mi?
Hmm. Hı?
Anne bak küçüğünü buldum.
Hmm. Onur nerede? Ha.
Evet. Onur Bey'in de fikrini beyan edelim. Onur Bey?
Bence güzel ya.
Ha?
Güzel güzel.
Güzel.
Aynen.
Martılar uçuyor burada.
Değil mi? Her yerde martı var.
Burada telefoncu var.
Ne buldunuz?
Aa, kumbaraymış bu.
Çarık.
Ahşap çiçek.
<laughs> O ne? Lale.
Evet. Bir çekil be oradan abla geçsin.
Şöyle çarıklar var. Onlar burada modaymış.
Bu niye beş euro dedi sonra?
Ne aldın sen ya? Lale mi aldın? Hadi içeri gir de ödeyek gel.
Bunu mu alacak?
Ahşap.
Paran yetiyor gerçekten buna. Ahşap ayakkabı mı alacaksın? Bunlar ahşap değil ama. Gel süslere bakalım.
Hay. Ne yapıyorsunuz?
Bitte. Bunları, kızım bunu alacak.
Ne aldı?
Das.
Hadi öde bakalım.
<laughs>
Evet, Lilya ödemesini de yaptı.
Aa, mor da varmış burada.
Parasını bekliyor. Al paranın üstünü al Lilya.
Dann Wechselgeld. Sag mal danke.
Hoş, bunlar da güzelmiş.
Ya şu mor, şu mordan alayım bir tane.
Bunlar daha güzelmiş. Vallahi bunlar daha güzelmiş.
Haben Sie von den Lilanen noch welche? Da hätte ich einen gerne. O zaman üç tane oldu. Bir tane sarı şey.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Möchtest du auch was, Onur? Was ist das?
Ha, şu çarıklar işte, bunlar Hollanda'ya özgün bir şeymiş Venlo şehrinde galiba. Şöyle laleler de yapıyorlar. Ha, buradan da böyle eşe dosta hediye yapıp gönderebilirsiniz ya da götürebilirsiniz.
Mhm.
Şöyle inceden bir ayakkabı fiyatlarını da göstereyim. İndirim var galiba, otuz eurodan on beş euroya düşmüş bunlar. Bak şu ayakkabı on euroymuş.
on euro çok ucuz değil mi?
Bence de.
Ben şu an fiyatları...
on dört euroya bakın botlar var. on beş euroya bakın, görüyorsunuz. on dört euro, on beş euro. Bence gayet uygun fiyatları. Bak şurada böyle büyük botlar var. Bunlar da kırk beş euro. Şöyle. Uygunmuş gerçekten.
Ayakkabılardan bir, bir, bir tane alabilir miyim?
Ne alacağım?
<laughs> Ne bu, sakız mı da ayakkabıdan bir tane alıyorsun? <laughs>
Ya senin o parana yetmez artık. Babandan kredi çekmen lazım. Bunları mı istiyorsun? Ya. <laughs>
O sana olmaz ki. Kaç numara ki o?
Bunlar büyük.
Mama.
Ya.
Tamam ben alırım kızıma, istiyorsa alırım.
Gel soralım içeride o zaman.
Ama numarası varsa tabii.
Gel hadi soralım.
Hadi girin bakalım, soralım.
Bak öyle de var.
Bak şimdi bir yer bulduk. Her şeyi seç beğen al iki euro. Yani şu gördüğünüz kıyafetler komple hepsi iki euro arkadaşlar. Çok ses var <laughs> farkındayım ama göstermek istedim yani. iki euro bak. Gördüğünüz elbise iki euro. Bak iki euro arkadaşlar, hepsi iki euro. Ne alırsan iki euro. Bak burada bir euroya iç çamaşırları falan da var. Şuraya dört euro yapmışlar. Vallahi alışveriş için ideal ya. <laughs> Gene buldu Lila kendi gibi bir şeyler. Gül demetleri on euroymuş. Şöyle yedi euro. Evet, burada da lale soğanları var. Şöyle göstereyim. Öyle lale soğanları. Burada böyleymiş.
Ama çarşamba günleri ve cumartesi günleri sanırım.
Buraya, buraya pazar kuruluyor değil mi? Evet.
Haftalık bir pazar kuruluyor.
Şu bölgeye haftalık pazar kuruluyormuş. Sema Hanım'dan bilgisini aldık. <laughs>
Kesin bilgi. Gel aşkım.
Burada da yine pomes momes yiyorlar.
Yani ben etrafa baktım. Arada balık gördüm. Somon balığı falan. Bir de bol bol pomes var. Hamburger var. Başka bir şey yok. Avrupa böyle ya.
Peynir var, peynir.
Bizim Türkiye'deki sokak lezzetleri yok. <laughs> Bol bol peyniri var. Hollanda'da onu gördük.
Ve patates bak.
Ha derseniz ki Almanya'dan ne farkı var derseniz. Ne farkı var Semoş? Ben bir tek otobanda gelirken, ülkeyi değiştirirken ee, Hollanda'nın asfaltı çok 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 daha düzgündü.
Birden böyle araba böyle sessizleşti.
Aynen değil mi?
Polis yok, kontrol yok. Asfalt direkt değişiyor. Ondan
Yani bir tek onu fark ettim. Onun dışında farklı bir şey var mı Semoş?
bence mimarisi daha,
Ha, binaların mimarisi biraz daha değişik.
insanlar biraz daha sıcak.
Ha, ama yerlerde çok pis çöp görüyorum.
Belki böyle çok fazla turist falan gelince belki bilmiyorum.
Ondan mı ya? Hmm.
Öyle tahmin ediyorum.
Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.